Tribünde taraftarlar ilk düdüğü bekliyor. Dina dokundu. Mücadele başladı, iyi seyirler karşılaşmaya. Sakaryaspor başlıyor. Burak şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Sakaryaspor takımı. Sağ kanada Del Valle. Karşılamaya çalışan Yasin. Del Valle kurtardı. Del Valle pasını verdi. Dino karşı karşıya. Dino vurdu. Kaleci kurtardı Ertuğrul. Yatabare önünde kaldı. Yatabare kaleye baktı. Yatabare vuruyor son anda. Son anda. Cihan'ın müdahalesi. 37. dakika gole yaklaşıyor Gençlerbirliği. Yatabare'nin vuruşunda Cihan Topaloğlu. Orta geliyor ceza sahasına doğru. Del Valle döndü, vuruşunu yaptı. Savunmadan geri geldi. Atak sürecek. Bülent kaleyi düşündü. Bülent'in vuruşu üstten out. Bülent Uzun. Yasin top hareket halinde. Sol kanatta Muhammed. Muhammed'in ortası. Ceza sahasına doğru. Akaboeze. Bir röveşata. Yandan dışarıya. Akaboeze. 63. dakikada Gençlerbirliği gole yaklaşıyor. Savunma müdahalede bulundu. Kabongo. Kabongo gidiyor. Enzaba Kabongo mücadelesi. Erdem Mertoğlu bir şey yok dedi. Kabongo itirazı var. Muhammed Akarslan, Kaptan Burak Süleyman itiraz eden oyunculardı. Köşe vuruşu 84. dakika. Orta geliyor. Ceza sahasına doğru yükseldi. Bu. Atak sürüyor. Bir vuruş. Yakın mesafede. Rayko Rotman dışarıya attı. Enes geliyor. Kaleyi düşünüyor. Kaleci uzanıyor. Cihan. Bülent geldi topun üzerine. Kullandı serbest vuruşu. Ceza sahasına doğru. Vu kaçladı. Kafayla Rotman kaleci elinden kaçırdı. İkinci hamle Vu. Enes ve bu arada Erdem Mertoğlu son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Yeni Sakarya Atatürk Stadı'nda Sakaryaspor 0, Gençlerbirliği 0. Hedefleri Süper Lig olan iki takım sahadan birer puanla ayrılıyor.